Bilgileri Part 1. Sonuçta kanalım daha yeni. Ve beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Ve anam. Ve evet. Zili açarsanız yeni atılan videolardan anında haberdar olursunuz. İyi seyirler. Bir lamayı bulduğunuzda genelde çok gereksiz olur. Sonuçta üzerine çıkarsınız. Ve biriniz onu kontrol edemezsiniz. Ve buraya eğer koyamazsınız. Ama buraya bir halı koyabilirsiniz. Ve bu halı değişik dekorasyonlar yapmanıza yardımcı olur. Ve şimdi eşeklerin lamalardan daha iyi olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aslında eşeklerin bir sürü eşeğiniz varsa ve onların hepsini yanınızda götürmek istiyorsanız hepsini bağlamazsınız ama bir sürü lamanız varsa birini bağlamanız yeter. Çünkü diğerleri sürü halinde arkasından gelecektir. Gördüğünüz gibi çok iyi değil mi? Lamalar daha iyi diyebilirsiniz şimdi belki, değil mi? Ve ben şunu serbest bırakayım. Takibi bırakabilirler. Çok iyiydi değil mi? Ve bunlar biraz sandıkla saatlik yaparsanız ise dur. Nerede o? Bir sandık ile saatlik yaparsanız onu sandık bile ekleyebilirsiniz. Ve eğilip ona dokunursanız bunu açarsınız. Ama üstüne binikken yani envantere girerseniz burada zaten buna basarak geçebilirsiniz. Ve şansınıza bağlı şekilde slotları bu kadar artabiliyor. Gördüğünüz gibi çok iyi değil mi? Ve görüşürüz. Bye bye.